Yeni bir vlogumuza hoş geldiniz.
Evet, ağı çek. Yakala balıkları.
Abla böyle boyu değil mi?
Çek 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 çek
Ne
Nilgün abla.
çek çek.
yapıyoruz? Heh.
Yanlış olmasın.
Balık tutuyoruz, ağ atıyoruz.
Ha.
Balık tutuyoruz.
Denize.
Burası ölçü olarak ne kadar? Burası?
Abla şimdi... Oo, bilmiyorum ki, metrelerde yok ki.
Bir de pasajı esnaflar grubu.
Tamam, tamam.
Hadi bir daha.
Bir tane normal.
Serdar dur Serdar, Serdar dur ya, dur keseceğim Serdar. Keseceğim, bırak.
Bugün Nilgün. Hadi.
Tamam bırak tamam dayı. Kesem lan.
Hadi. Çek çek çek.
Ben de dua tutuyorum.
Çek şunu.
Fondötenli sen onu da ben seni bak ne yapıyorum.
Kına. Kına gecesi beklerken.
Hay takı törenine gel.
Serdar birisini ben
Evet. Komşudan birinci kolye.
Faruk abisinden de bir inci kolye.
Ay Faruk abi.
Tabii annesi aşağıda kalır mı?
Annesi kalmaz.
Aşağıda kalmaz annesinden. Annesinden
Ama bu gelin hiç altın takılmadı. Hep inci takıldı.
nenesinden kalma kum incisi.
Hey.
Oo, bir sürü inci takıldı.
Ondan sonra
İncilerim de takılınca anlam.
Kızım bunlar bozdurulmaz edilmez.
Urfalı Faruk'tan bir adet yüzük.
Hemen hemen
22.
evet.
hikayen.
Tak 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 tak
Köstek
Evet, bir de köstek taktık.
tak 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 tak.
halasından.
Köstek görünümlü çelik.
Abisinden yüzük.
Abisinden bir yüzük.
Bakın.
Eyvah eyvah.
Şurada yine bir tek taşlı zırnalla bir yüzük.
Evet.
Haydi şimdi oyna bakalım gelin kızımız.
Nay ne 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 ne.
Yemin ediyorum. Dükkana geldik. Ondan sonra ben hızlıca hemen böyle bir ruj sürdüm, bir allık, birazcık makyaj yaptım. Ondan sonra dükkandaki bu ortalıkta ayağıma takılacak şeyleri toparladım. Hatta daha paspas bile yapmadım. Şu arkayı toparlayacağım, şu karşıdaki rafı toparlayacağım. Daha tam işlerim bitmedi. Vitrin tamamen bitti. Ortalıkta çar çöp kalmadı. Onları toparladım. Ondan sonra hemen dedim ki vitrini sizlere de göstereyim. İnşallah beğenirsiniz. Pazartesi günü başladık. Pazartesi, salı, çarşamba. Bugün günlerden perşembe. 3 günde bitti. Yani biraz mal var daha yerleştireceğim pakette yeni gelenlerden. Onları daha faturalandırmadığım için, yani faturalarına bakmadığım için o yüzden onları koymadım. Ama %90'ı vitrinin ürün yerleştirme işi de bitti. Gerçekten çok böyle uğraştık. İşte neyi nereye koyayım düşündüm. Neyle neyi kombin edebilirim, içerisiyle uyum sağlar. Biraz böyle uğraştırdı ama güzel oldu sonuçta. Ben size vitrini göstereyim. Şimdi size şöyle göstereyim. İlk önce şunlardan başlayayım. Burası bizim siyahtı. Yani bu stickerlarımız, dış camın üzerinde yapışan stickerlarımız siyah. Üzerinde beyaz Sarraf Sami yazıyordu. Sonra Nalan'ın aklına geldi. Dedi ki Nilgün de yazdırsana dedi. Hemen baskıcıyı aradım.
Dedim ki Nilgün de ekleyebilir miyiz? Baskıyı almıştık dedi Şevval ama sağ olsun hemen makineleri durdurmuş. Tamam Nilgün ayarladım dedi. Nilgün de yazıyorum dedi. Bunları siyahları söktü Sami. Tekrar bunları sipariş verdi. Gitti onları aldı. Kendi yapıştırdı bu altlara ve üstlere böyle beyaz oldu. Şu kapının şurasına. En üstü değiştirmedik çünkü orası çok yüksekti. Ondan sonra kumaşları söylemiş miydim size, göstermiş miydim bilmiyorum ama sanırım söylemiştim. Şu kumaşları işte pudra pembesi aldım. Bunları böyle pudra pembesi kapladık. Bu mankenleri kapladığım dantellerden kalanlarla da şöyle kırlentlerim vardı. Daha önce de böyle bileklikleri taktım. Onların üzerlerini dantelle süsledim. Hatta şöyle ketenler de vardı. Şuradaki ketenler, onları da öyle yaptım. Yani dantelin yettiği kadarını yaptım. Çeliklerin bir kısmını böyle buraya koydum. Gümüşlerle de karışık yine yerleştirdim. Birazını böyle tabağa koydum. Sonra bu mankenlerin biliyorsunuz altın rengiydi. Onlara şu dantelleri aldım. Duygu kumaştan. Mankenlerin üzerine böyle ablam silikon sıktım. O pile yaptı, yapıştırdı. Bunları böyle kapladık. Üst mankenleri. Bunları böyle yaptı. Şu kızcağızı ne yazık ki boyayamadım. Boyayamadan da vitrine koydum artık. Beyaz uyar dedim. Bu içerideki mumlarımda kırmızı vardı. Bunlar vardı daha önceden. Geçen yaz koyduğum bu renk. Kırmızıları çıkarttım. Bu rengi koydum. Yine böyle vitrine yerleştirdim. Sonra bu kızın içine dal bahar dalı aldım. Yani saksı vazo için olan çeşitini aldım bahar dalının. Buradan yukarısını artık şey aldım. Bahar dalının sarmaşık şeklini aldım. Yani karşıdan göstereyim. Yani şuradaki vazoda bahar dalı, diğerleri sarmaşık bahar dallarını aldım. İlk gün kaç tane aldım vallahi hatırlamıyorum. Önceki vlogumda söylemiştim ama ondan sonra daha kaç tane aldım?
Orada bir şey olabiliyor ya.
6 tane falan oldu sanırım bahar dalı. Anca buraya doldurdu. Böyle dolu dolu durdu. Aralarını da şu ne denir? Lavanta gibi. Şunlardan aldım. Böyle biraz sarkıttık aralardan lavantaları. Bunlar da böyle renk katmış oldu. Hatta şu mankenlerin aynılarından alt kata da alacağım. Sipariş vereceğim İstanbul'dan. Çünkü alt kat vitrinin mankenlerini hiç beğenmiyorum. Üst kattakiler daha şık oldu. Başka ne vardı söyleyeceğim? Ha, telefonu oraya, o köşeye koyduk. Ondan sonra içeriye geliyoruz. İçeride de tülümü, bu hayal tül diye geçiyor. Bunu da Duygu Kumaş'tan aldım. Böyle iki tarafa ne diyeyim, bağladı Gül abla onları. Böyle çiçek taktık üzerlerine de.
Hem böyle içeriği çok net görünmekten kurtardım. Hem de böyle önden şey gibi oldu. Fon gibi oldu. Yani bu öndeki ürünlere böyle bir netlik kazandırdı. Ama sağ olsun Gül abla, Zübeyde abla, Serdal abi, Nalan, Faruk abi, Muhammed, Sami, hepimiz böyle hepsi çok yardım ettiler. Allah razı olsun. Ablam bunlarla kaç saat uğraştı. Allah razı olsun, hepsinden çok yardım ettiler gerçekten. Ama ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Böyle daha ferah, hatta kamerada dediğim gibi çok belli olmuyor. Ama gerçekten daha aydınlık, daha ferah şey oldu. Bir görüntü oldu. Yani neden bilmiyorum, şuradaki ışığımız çok az. Ondan mı böyle çok aydınlık burada kamerada görünmüyor. Gerçekte daha beyaz, sanki böyle içeriden floresan takmışçasına aydınlık oldu. Sami sen nereden geliyorsun? En sevdiğim köşe de şurası oldu. Şöyle şuradan şu görüntünün baksanıza, dün de böyle story'imde, Instagram'da da Reels video yayınladım. Böyle çekerek. Ah! Pardon, görüntüyü bozdum. Heh. Odakladı. Dün de böyle aynı bu şekilde Reels video yayınladım. Onu da çok beğendiler sağ olsunlar.
Buyurun içeride yardımcı olalım.
Instagram'da da çok güzel dönüşler oldu. Ne dedin?
İçeride yardımcı olalım, dışarıda bakmayın.
Siz bana yardımcı olamazsınız. <laughs>
Dükkanın önünü kapatmayalım lütfen.
Ha, o zaman gidin diyorsun. <laughs> Öyle buradan dediğim gibi şu görüntüyü çok daha sevdim. İçeride zaten çok fazla bir değişiklik yok. Hatta hiç yok. Dediğim gibi şuraları daha toparlamadım. Buralara ürünler koyacağım. Bu tarafı sadece temizledik, böyle biraz araladık. Şu çanta bugün geldiğim çanta, diğeri de eve gidecek. Bu içerideki tablomla da çok uyum sağladı. Bahar dalları. Yani <clears throat> biraz da işte hep böyle düşündüm, hani içerideki objeme uygun olsun, dış konsepte, iç konsepte uygun olsun diye işte hep bunları düşünerek aklıma gelen en uygun. Ben aslında begonvil çok istiyordum. Bilmiyorum, belki yazın begonvil konsepti de yapabilirim. Çok seviyorum. Bir de bahar dalını. O yüzden şimdi bahar dalını seçtim. Sırf içeridekilere de uysun diye. Evet Sami'cim, bitti. Bir de şu kabloları kapatacağız.
Hayır, gözümüz aydın.
Neyle bilmiyorum. Nasıl?
Gözümüz aydın yani.
Sen ne yapıyorsun?
Trendyol'a bakıyorum. Ne yapıyorum? Onunla uğraşıyorum.
İyi, kızların yanına çıkayım azıcık. Burada Nalan Toş. Burada Seçil Toş.
Ay ben böyle bir ev istiyorum ya. Gel.
Ne? Hayır, ne istiyorsun anlamadım.
Böyle bir mutfak ev istiyorum.
Alayım arkadaşım, ver.
Nilgün Allah aşkına kadının düzenine bir bakar mısın ya?
Ver bakayım.
O kötü videosu, o kötü.
Dur. Ay onun lavabosu yeter be Seçil'cim. Ay ablam da beğenmiş bak bu story'yi, görüyor musun?
Ay.
Fatma'nın seyir defteri yazıyor altta.
Ay Allah'ım inşallah bize de nasip eder böyle ferah güzel mutfaklar. Sağlıklı o inşallah. Sağlık versin Rabbim. Gerisi boş. Ay çok güzel ama. Aman Allah'ım, bu da bahar dalları koymuş. Belki siz de bakarsınız ama adını göremiyorum ki. Ay, bugün Seçilcim de bizim sevdiğimiz o sade soğanlı bulgurdan yapmış. Yanına turşu. Öğlen yemeğimiz bu. Şimdi size bir program göstermek istiyorum. Şurada yazıyor, görüyorsunuz. Dijital tesbih. Buna tıklıyoruz. Bunu ben herhalde 10-15 gün önce yükledim. Bugün Seçil'e bahsettim. Onun telefonu da yükledik. Şu an bu Seçil'in telefonu. Oradan size gösteriyorum. Kendi telefonumdan çektiğim için oradan <laughs> gösteremedim. Bu çok güzel bir program. Burada bir sürü dua, bir sürü suremiz hepsi var. Seçil geldi. <laughs> Devam et, devam et. Ne oldu? Oo, kameraları da yüzünü kapatıyor. Bir sürü dua, bir sürü sure var ve böyle mesela atıyorum şimdi şeyi açtık. Salavatı açtık değil mi? Burada sayacı var. Mesela her okuduğunuzda bir defa tıklıyorsunuz. Okuduğunuz yine tıklıyorsunuz. Böyle hem kaç kere okuduğunuzu da görebiliyorsunuz. Ve en sevdiğim, nereden geri sevdiğim yeri de şunu nasıl yapılıyor bilmiyorum ama Seçil sen daha yeni yükledin ya.
Hı.
Google'la devam et diyorum.
Tamam, Google'a devam et.
Pardon, burasını kesmek zorunda kaldım. Seçil'in <laughs> şeyi çıktı. Google hesabı maili çıktı. Geçen gün bir anne mesela kızının çok önemli bir tahlili varmış. Onun güzel temiz çıkması için buraya mesela başlatmış. Kızım için bu duayı işte 1000 kere okumak istiyorum, yardım eder misiniz gibi. Buraya yazıyorsunuz mesela, onun için her okuduğunuzda tıklıyorsunuz. Aynı anda da o yazan, yani yayınlayan kişi görüyor. Mesela onun için kaç kişi bu duayı okumuş görüyor. Tamamlandığında da bildirimi gidiyor. Hani duanız tamamlandı. Ya da mesela atıyorum rahmetli babam işte ismini veriyorsunuz. İşte bu şu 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 kişi için işte Yasin atıyorum 41 kere Yasin başlatıyorum diyorsunuz. Sizin için tanımadığınız bir sürü insan okuyor ve okuyan herkes tıklıyor. Size de görünüyor. 41 kere olunca tamamlanmış oluyor. Yani çok güzel, birbirinizi görmeden birbirinize dualar edebileceğiniz ya da kendiniz için dualar okuyabileceğiniz bir sürü dua var. Yani bu şekilde bunu da size göstermek istedim. Hani Ramazan ayında belki siz de yüklemek istersiniz, dua okumak istersiniz diye. Çok güzel bir program. O yüzden bundan bahsetmek istedim.
Bugün 31 Mart Perşembe. Bugün vlogumda da söylemiştim Perşembe günü. Bugün aynı anda akşamı da yayınlayacağım Allah nasip ederse. Bugünün başka bir önemi var bizim için. Annemin doğum günü. Buradan tekrar anneciğimin doğum günü kutluyorum. Allah sağlıkla, sıhhatle, evlatlarıyla, torunlarıyla ve babamla inşallah sağlıklı uzun ömürler verir. Allah başımızdan eksik etmesin inşallah. Buradan tekrar doğum günü kutlamak istedim. Akşama zaten oraya gidip doğum gününü kutlayacağız. Hatta ondan geçen bir kopya aldım. Bu benim yer silme mopum var. Ama bu geçen kullandığım buharlı elektrikli olan değil. Scotch Brite markanın böyle mopu var. Onu beğenmişti. Bundan ben de alacağım demişti. Çıkışta Sami ile onu bakacağız. Bulabilirsem onu ondan alacağım doğum günü hediyesi. Kursta da bugün ayrıca kutlamışlar. Hatta ablam da gitmiş. Annem işte pastasını yapmış götürmüş. Arkadaşları başka şeyler yapmışlar. Böyle birlikte güzel vakit geçirmişler. Oradan da görüntü attı ablam. Onu da şimdi sonuna ekleyeceğim vlogun. Annemin doğum günü kutlamalarını, kurstakini. Onu da şimdi izlersiniz. Ama ben önce vlogumu kapatayım istedim. Çünkü biraz sonra, yarım saat sonra, 40 dakika sonra dükkanı kapatıp gideceğiz. Ben bu arada vlogumu editlerim. Bu akşam da Allah nasip ederse izlersiniz. İnşallah severek, beğenerek izlemişsinizdir. Hepinize çok teşekkür ederim. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun inşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet, 31 Mart. Bugün annemin doğum günü. Annem kursta arkadaşlarıyla beraber. Kendi pastasını kendi yapmış. Bunu yengem yapmıştı değil mi?
Evet.
Yengemin ellerinden arkadaşlarının yaptığı börekler, erik dalları çiçek açmış.
Poğaça.
Burada da
Bak bunu da Gültencim yapmış. Benim ismimin baş harfiyle eşimin ismini.
Z, S. Romantik bir börek olmuş o da.
Evet. Bunlar da yengem yapmış.
Evet anne, kaç yaşına giriyorsun?
65.
65. Hadi Allah uzun ömürler versin.
Evet. Bunlar da Sevgi ablan yapmış, Kadriye ablan yapmış.
Tamam. Tamam, mumları üfle bakalım hadi.
Dileğini tut bakalım.
Hadi şimdi.
Ara hep gir.
Hadi hocam gel.
Bidonunu çekin. Hadi gelin.
Evet, bu da böyle bir anı kalıyor Allah'ın izniyle.
Hepimiz mi böyle?
Herkese Allah uzun ömürler versin, anneme de.
Herkes çekiyor, resim çekiyor. Şöyle yandıralım.
Ha.
Hep birlikte mi çekiyorsun? Yan yan dur Elticim.
Çabuk.
Ben de şöyle durayım o zaman.
Tamam, fotoğraf çektim. Bir de el sallayın. Tamam.